Hani belleyici.
Kanca atışı, çengel atışı da
Çengel.
Çengel kan, kanca atış ama. Aa, saat saat geldi, saat geldi.
Saat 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 beş. Bu arada Lee Sin o da bir güçlendirme aldı.
Ya bu Johnny'nin bu
Hatta iki tane. Hem
Evet.
Johnny'nin normalde
enerji hem de şey W'suna.
Aynen öyle. Tabii.
Johnny'nin normalde kalktığı saatler bu saatler, o yüzden. <laughs>
Evet, biraz onun şimdi <laughs> gecesi gündüzü e, kayacak ve e, Maokai'yi üst koridorda izleyeceğiz Gwen'e karşı.
Hiç hoş değil. İkinci vuruşunda e, can çalma.
Evet.
Ya aslında şey, yani böyle mükemmel bir güçlendirme değil.
Yo, yo tabii ki, tabii ki.
Zaten sağlıklı dönüyor ormanı.
O arada şimdi Raes geri dönüyor. Raes geri dönüş sonrası muhtemelen alamete yürüyecek.
E, Fnatic de burayı bırakacak gibi gözüküyor.
Yalnız Tali'nin üzerine gitmek istiyorlar. Sıçrayla birlikte tuttular. Güzel de bir çıpa. Burada skoru almak istiyorlar. Çok tanklaştı Tali. Hala ultiyle hasar vermeye devam ediyor ama yeterli değil Humanoid. İlk skoru aldı, ilk kanı aldı. Diğer tarafta alametin bitirildiğini görüyoruz. Alamete yetişebilecekler mi? Yetişemediler ve bir skor karşılığı kaybedilen alamet. Paylaşıyor genelde alevleri.
Bir de alıyorlar.
Evet. O yüzden üç dört tane alev alınabiliyor alt tarafta. Yalnız Rax yakalanabilir. Burada bir tane daha gelecek oto atak, sersemletme geliyor. Yalnız hasar yetmeyecek şimdi Kalista ultisiyle birlikte. üç kişiye gidecek Rax, bir de üç kişilik ulti.
Oo!
Tekme de geliyor burada, yalnız hasar çıkmadı.
Oo!
Razork kendi arada kalmış olabilir. Razork'un düştüğünü göreceğiz.
<laughs>
Her şey çok iyi gözüküyordu. Şimdi devam ettirmek istiyorlar ama Humanoid buraya geldi.
Humanoid parçalar orayı.
Humanoid'e tutan bir yetenek var. Humanoid biraz yavaşladı. Hala yetenekleri duruyor. Humanoid çok iyi kaçtılar yeteneklerinden. Birebir sonuçlandı burası.
Arthur da geliyor oraya. Kalista ultisi üç kişilik isabet. Ses dalgası tutuyor. Rax yine üç kişiyi.
Bu arada Braum ultisi hiçbir işe yaramamış orada.
Evet, Braum ultisi bir işe yaramamış ama e, biraz bir miktar hasar bloklamış sanıyorum orada. Kapı gibiyle birlikte ve ortada bu sefer yakalanan isim Humanoid.
Humanoid. Yani az önce
Yakında ama. Oo, Razork geliyor.
Raes, Raes, Raes.
Reyes kaçamaz. Bum.
Hiçbir şeyden haberi yok Raes'e. Direkt tekme geldi. Tekme sonrası çıpa da tutuyor. Raes'in yapabileceği hiçbir şey var mı emin değilim.
Aa!
Upset burada skoru almayı başaracak. Sonrasında da hayatta kalacak.
Sağlıklı kalabilmesi zaten.
Bir de ama da, daha zor dakikalar onu bekliyor.
Ee, ve de, gelen değişik e, gelen değişikliklerden bir tanesi de zaten o aslında
Upset'in sihirdar büyüleri duruyor. Burada Rax'ın üzerine gidebilirler belki ama orada da Tristan ultisi kurtarabilir burada.
işte
Herhangi bir şey kullanmadan çıkıyorlar, bir de karşılık istiyorlar. Reyes burada yakalandı.
o
Yalnız Braum varken onu düşürmek çok zor. Braum hala orada tanklamaya devam ediyor. Upset geri çıkmak zorunda ama burası bir anda dört kişi oldu. Razork'un da ultisi kullanıldı. Arthur hala düşmedi. Diğer tarafta Reyes'i düşürdüler. Aladoric düşecek mi? Güzel kronometre mi? Hayır.
Tutuştur.
Kronometre sonrası Humanoid skoru alacak. Diğer tarafta Tapun bir tane skor alıyor. Tapun'un üzerine gitmek istemeyeceklerdir. İlk kuleyi de alacak burada Fnatic.
topunu keserim senin deyip topunu gönderdi. İşte ya bir saniye şurada ciddi bir analiz yapacağım.
İnsanlar bak bu saatte maç izlemeye geliyorlar hepsi.
Humanoid
<laughs> Humanoid burada yakalıyor rakibini. Tali direkt olarak ultisini aktif etti. Tali hasar vermeye devam ediyor. Tali'nin can çalması şu an için yeterli gibi duruyor.
Hani öldün.
Humanoid orada kaçmaya çalışıyor. Razork iyi yetişti buraya.
Tristana rakibin üzerine atlıyor.
Yine yalnız yine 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 Ne zaman replay'e girsek bir şey oluyor bu arada. Ne zaman Hetze konuşsa da bir şey oluyor.
Biraz böyle tekli dereceli kafasına bağlandı. Oyundan koptu gibi hissediyorum. Yalnız yakalandı Rax.
Yalnız yine savaş var burada. Rax yakalanıyor. Rax çıpa sonrası hayatta kalmaya devam ediyor. Tabii normal bir Nautilus'tan daha tank bir Nautilus izliyoruz şu anda. Johnny orta koridorda da çok ciddi fark var.
Evet.
Her şeyi geçtim. Yine burada ışınlanla birlikte Tali'nin üzerine gidecekler. Tali bir kez daha Humanoid'e yem olacak gibi duruyor. Humanoid'e bırakacaklar bu skoru da.
Dört tane yük. Fnatic.
<laughs> Bu arada Rax direkt olarak sıçrayla girdi. Burada Razork'un gelmesiyle birlikte Arthur sıçrasını dahi kullanamıyor.
Geriye yaslanıp takımına katkı vereyim şampiyonlarından ziyade e, sürekli olarak tetiği o çekiyor ve sürekli olarak
Ve Baron, bundan bahsedecektim. Bu dakikalar asıl sıkıntılı dakikalar diye, Chiefs'in dayanması gereken dakikalar diye beş bin cana kadar düştü. Savaşmak istiyorlar ama Rax yeteneğini kaçırsa da burada Maokai ultisiyle birlikte iki oyuncuyu yakalıyor. Arada kalan bir oyuncu var. Aladoric ilk düşen oyuncu olacak. Wunder tanklamaya devam ediyor. Yandan gelen Topu'na hasar vermeye çalışıyor. Çok iyi yakaladılar burada Reyes'i. Reyes düş-, düşen ikinci oyuncu oluyor. Diğer tarafta Topu'nla birlikte Humanoid'in birebirini de izliyoruz. Humanoid şu ana kadar o birebir de çok avantajlı. Skoru da alacak. Baron'u da alacak Fnatic.
e, Tali'nin de canı az, manası az. Arthur pozisyonu belli. Rax'ı üzerine gönderecekler.
Upset de burada sıçrattı ama yani bir şey çıkmayacağı çok belliydi açıkçası.
Ama Arthur'un da sıçrasını alıp ihtimali, içeriye girme ihtimalini ortadan kaldırdılar ve bu da Baron getiriyor.
Evet. Ya Kalista varken zaten yüzde elli elli değil. Bunu al, bir beş dakika daha bekle, Baron gelsin.
Ha aynen.
Baron sonrası Ejder bitir falan.
Baron sonrası üç tane skor ver. Katliam yap, <laughs> ejderi al. Mesela bak senaryo nasıl? İşlik bitti herhalde.
Ee, bekliyor şu an, ışından kullandı hatta içliğini bitiremedi.
Ha.
Burada öncesinde kuleyi almak istiyorlar öncelik almışken. Baron'la birlikte alamamışlardı herhangi bir inhibitor kulesini. Wunder kule altında fazla kalmış olabilir. Wunder hasar almaya devam ediyor. Wunder yüzde yirmi cana kadar düştü. Wunder'in üzerine oynamaya çalışacaklar. Diğer tarafta Tapun Humanoid tarafından çok fazla hasar aldı. Şimdi bitkinlik geliyor. Humanoid'in üzerinde sıçra kullanmak zorunda kaldı. Tali arada. Tali tek yedi. Diğer tarafta Reyes'in de yakalandığını görüyoruz. Yine iki kişilik bir Nautilus ultisi ve fişi çekiyor Fnatic.
Oho!
Hamleyi isteyen burada Chiefs'ti. Tapu'nun da üzerine gidecekler. beşte beş gelecek mi? Turnuvanın ilk beşte beşi yine Johnny'ye nasip olacak.
Geliyor, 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 geliyor.
<laughs> Johnny yine bir beşte beş anlatıyor olacak.
Ya! Bir dakika, bunun şeyi yok muydu? İlk beşte beşi yapar şeyi. Ruler demiştim ben.
Yok. Yok. Toplam
Toplamda kaç beşte beş olur mu?
Hayır, ilk beşte beşte vardı.
Var mıydı?
ilk beşte beş yoktu ya.
Vardı, ruler dedim ya.
Ben de ben de ruler dedim bu arada. <laughs> Ben de ruler dedim.
Belki sayılmıyordur. Ön aşama.
Çok sanmıyorum Johnny.
Bu arada alev ejderleri gitti ya.
Ya aradan gitsin biri alsın Johnny ya.
Ya gençler bitir. Alo.
<laughs> İstatistiktir.
<laughs>
Artı puan verir biliyorsun.
Değil mi?
Yılların yalanı.
İlk, ilk penta var mıydı ya?
<clears throat> Vardı.
Vardı vardı vardı.
Vardı. Ben de ruler demiştim.